Merhaba arkadaşlar. Kaç gündür Ecogreen Enerji aşağı, Ecogreen Enerji yukarı. Bütün halka arz hakkında hap bilgileri, kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak, dağıtım tarihlerinden full bilgilere kadar. Özellikle bu bireysele oransal dağıtım olayı biraz kafamızı karıştırdı biliyorsunuz. on milyon dört yüz bin T L'lik bir başvuru yaparsanız oransal katılıma başvuru yapıyordunuz. Ki diyeceksiniz ki ya çok kişi yorum da yaptı aslında. on milyon T L'lik kim gelir bu halka arza başvuru yapar? Arkadaşlar öyle demeyin. Borsamızda özellikle bu halka arz furyasının patlamasıyla beraber yatırımcı sayısı bir hayli artmıştı. Bu yatırımcı sayısının artmasıyla beraber bir hayli yüksek meblağlı yatırımcı sayısı da arttı. Hani bana on milyon fazla geliyor. Size on milyon fazla gelebilir. Ama kimine göre gerçekten de on milyon belki de bir araba parası. İki araba parası olsun hadi. Lüks arabalardan. Bence bu oransal tarafında da katılım fazla olmuştur arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Ya şöyle ufak bir hesap yaptığımızda on milyon T L'lik bir başvuruda hadi yüzde birlik bir dağıtım olduğunu düşünürsek, olacağını düşünürsek, yüzde bir de yüz bin T L'lik bir dağıtım gerçekleşir. yüz bin T L'de hadi bir Dof Robotik kadar on tavan gittiğini düşünsenize. Güzel para değil mi? İyi para değil mi? Hadi yüz bin olmasın ya, elli bin T L olsun. Ya iki yüz bin T L olursa? Yani oransal katılım öyle ben herkesin on bin T L'lik, on milyon T L'lik değil de belki yirmi milyon T L'lik başvuru yapacak. Belki elli milyon T L'si var. Bankada faizde duran. Ya bunu buraya atayım cuma gününden. Pazartesi nasıl olsa dağıtım olur. İadeler gerçekleşir. Orada çok çok iki günlük faizi kaybederim diyen kişi sayısı da olabilir. Kişi de olabilir. Öyle düşünebiliriz. Yani umuyoruz sadece oransal değil, bireyselde de dağıtım fazla olur. Ha, beklendiğimiz rakamlar var. Yok değil. Beklediğimiz hani Dof Robotik üç yüz yirmi bin kadar kişi katıldı. Ben Ecogreen Enerji Holding'de en az beş yüz bin katılım bekliyorum. En az. Hani niye diyeceksiniz? Ya gerçekten de gelen yorumlara bakıyoruz. YouTube'da takip ettiğimiz arkadaşlar var. Onlar işte takip numaralarını paylaşıyorlar sağ olsunlar. beş yüz bin katılımı öldürmeyeceğiz gibi görünüyor arkadaşlar. beş yüz bin katılım olursa, şurada hatta sizlerle paylaşmıştık. Kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olur. beş yüz bine seksen sekiz lot bireysele ayrılan kırk dört milyondan bahsediyoruz. seksen sekiz lot, o da dokuz yüz on beş T L yapar. Hadi diyeceksiniz ki ya dokuz yüz on beş T L'de ne kadar? Kaç tavan gidecek ki biz ne kazanacağız? E bir de şöyle düşünün. dört hesaptan beş hesaptan başvuru yapanlar var.
O beş hesaptan başvuru yapanlar işte hesap başına dört tavan gittiğini düşünürseniz de yani bence gayet güzel bir kazanç olur. Hani kısa vadede bu kazanç. E bir de Dof Robotik gibi gittiğini düşünün. Bir de alım fırsatı verdiğini düşünün ufaktan. Bence Ecogreen Enerji Holding hem güzel bir dağıtım olacak, hem güzel talep sayılarına ulaşacak, hem de Dof Robotik'ten sonra hani bizim halka arz beklediğimiz, onay beklediğimiz günlerde gelmeyen halka arzlara inat gibi ya Ecogreen Enerji, Dof Robotik gibi güzel tavanlar getirecek diye düşünüyoruz. Ha diyeceksiniz ki ya yorumlarda da geliyor. Ya ters tarafa yaparsa ya ters köşe yaparsa. Olur mu olur. O da bizim şansımız diyelim. Ne diyelim? Kaç kişi katıldı, kaç kişi katılacak olayında benim beklentim en az bir beş yüz bin katılım. En az güzel bir beş yüz bin katılımla şöyle bin liralık, bin yüz liralık bir dağıtım olur diye ben tahmin ediyorum. Oransal başvuruya dediğimiz gibi yüzde bir katılıma yüzde bir dağıtım olsa on milyona yüz bin lira iyi para. Orada da bir üç beş tavan yapsa güzel karı birkaç günde alır yatırımcısı diye düşünüyoruz. Ve dediğimiz gibi sonuçları belki bugün, belki yarın bir sürpriz olabilir ama en geç pazartesi sabah dağıtımlar gerçekleşir. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Hap bilgileri, full bilgileri hepsini paylaştık. Zaten dün cuma günü katılımın son günüydü. Akşam dörtte beşte bankalar artık katılımları sonlandırdı. Ecogreen Enerji Holding'de olumsuz taraflar yok değil. Borç ödemesi var, katılım endeksine uygun değil, fiyat istikrarı yok. Ama pozitif taraflarına baktığımızda yani son gelecek halka arzlarda, beklediğimiz halka arzların içinde patron satışı olmayan, sektörü güzel olan, piyasadan fazla likidite para çekmeyecek olan, oransal dağıtım olan ki son halka arzlarda hep bu oluyor. Bireyselin içinde oransal, yüksek başvuruya. Bunlar hep pozitif olarak bizim hep aklımızın ucunda duracak. Bakalım dağıtımlar nasıl gerçekleşecek? Bakalım gerçekten de bir sürpriz gelecek mi? Dün sizlerle paylaştığımız videoda ben sürpriz bekliyorum demiştim. Hani bu sürpriz sonuçların hafta sonu açıklanması ve katılım sayısının fazla olması. Halen ben katılım sayısının fazla geleceğini düşünüyorum. Katılım sayıları arttıkça borsaya gelen yatırımcı sayısı da artacak arkadaşlar. Daha yıl sonuna çok var. Bakalım belki de bir yedi milyon rakamını görürüz. Ki görüyorsunuz endeksimiz siyasi söylemlerin sonlanması, beklentilerin fiyatlanması ve sonuçların fiyatlanmasıyla görüyorsunuz. C H P kurultay davasının reddinden sonra nasıl bir ralliye kalktık. Umarız hafta içi bu gidişat devam eder. Biz de buradan paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.